Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. En son sarı yapmıştık. Şimdi yine değiştireceğiz. Yeşil videosu yapacağımı söz vermiştim. Buradan yeşil bir şeyler seçmeliyim. Bazı mı seçsem yoksa?
Bugün hastanesi oldu.
Burada Godzilla Buzz'ın gözünü seçiyoruz. Buradan da yeşil olarak mı? Ama çok yeşil değil bu.
Yapacak da.
Koyu yeşil.
Bakalım olacak. Bir anda yaptık. Hadi bundan sonra kapatın aldım. Bitti.
Buradan buradan koşu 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 bunu seçeceğim. Ali'nin Ali'nin şeyini seçiyorum buradan. Burada Miko'nun ağzı. Hank'in.
Nereye çarptın?
Burada da bu olsun. Burada da tavşancığımız olsun. E, yeşil olarak da uzaylı uzaylı koyarak.
Aşkım yemek yiyip çıkmamız lazım.
Tabii ki Brock'u çıkartacağım der misiniz?
Hadi. Ne var? Hadi benim çıktı. Nereden gidiyorsunuz? Ne? Onu diyorlar bak.
Ya insan
Niye? Hadi.
Mavi videosu için çok çok mutluyum.
Hakikaten hakikaten.
Mavi videosu gelecek yine.
Böyle
Buradan ilk önce Brock'umuzu alalım. Brock, Brock, Brock.
Hı?
Baby.
Yani
Buradan her zaman olduğu gibi Brock'umuzu değiştiriyoruz. Hacker Brock.
adamdan yanıyorsun. Yani
Şimdi her şeyimiz yeşil sayılır.
Nasıl yani?
adamın yanında kapı ya.
Hı.
Onların görüşü de arıyorsun. Oradan ne çıkarsa konuşuyorum yani. Anladın mı? Hani hissetmek için diyor.
Ama Brock'u çok yeşil demeyiz yani.
Ters diyorum.
Anladım anladım.
Neyse.
Ama arıyor ki gitme
Bundan yanın yerine beyaz diyebiliriz.
Tabii
Evet, beyaz diyebiliriz. O yüzden buradan Brock'umuza bay bay diyoruz.
İnsanlara konuşuyorsun.
Onun yerine yeşil bir karakter seçiyorum.
Hatta kızdım diyor biliyor musun?
Hı.
Çocuk nerede? Sen ben sana bir şey cevap vermiyorum. Sen cevap veremiyorum. Hastayım diyorum. Kaç gündür halimi biliyorum diyorum. Mustafa yapıyorum.
Evet hadi gel bana lütfen.
Dur.
Bir de diyor ki hani ben
Memo abi dur.
Gel gel gel.
insanlarla konuştum ettim diyorsun diyor.
Hı.
Yani tamam.
Sessiz olabilir misiniz?
Belki zaten bu iş olacak diyor. Mart on yedi Mart diyor.
Ben aç değilim ama.
Ama yine de hemen hastaneye gidelim. Hadi.
Anne dur.
Hadi gel.
Anne dur, video çek.
Aşkım hastaneye gideceğiz. Şu işleri evde yap. Burada yapma. Sesimiz çıkıyor. Lütfen Allah rızası için.
Ben gidiyorum.
Annem video çekiyor gel. O zaman beş dakika sonra ayakkabını gel buradan gel.
Evet arkadaşlar, bir sorunlar yaşandı. Evet, buradan sonra Cordelius'un kostümünü seçeceğim. Zehirli Cordelius var, bir de bu var.
Ama maalesef bunu seçiyorum. Buradan da Cordelius'u seçiyorum. Mama şekilde Brock hayranıyım. Şimdi tam yeşil oldu. İlk karakterimiz yine Brock olamaz yani. Doğru, oyunun çok az kostümü var. Buradan bir kostüm seçmeliyiz yani. Grey'de. Grey'de yeşil var mıdır? İve'de. Bak bu yeşil sayılır birazcık. Ama ben tam yeşil istiyorum. Tamam. Yeşil kıtlığı, yeşil kıtlığı. Tamam, bu yeşil sayılır. Bir, bir deneyelim ne kadar uyuyormuş diye. Bu ya, ya Elmas Rico, sen sen yeşil değilsin, mavisin. Diğer videoda seni koyuyorum. Bakalım ne kadar uyuyor. Uyudu he, uyudu. Uyudu. Öyle bir uyudu ki. Tamam, bunu bunu sayarım, bunu sayarım. Tekrardan Cordelius'u seçelim. Cordelius, Cordelius. Ya Drago. Ne istiyorsun Drago? Mavi videosunda seni koyarım ya da seni seçerim. Bir dakika, ağzına diyeyim ben. Kimse unutmaz bunu. Ben daha ben daha videoya başlamadan önce oha. Neyse direkt başlayalım. Buradan da direkt Dynamike'ı seçeceğim. Eskiden favori karakterim Dynamike'ti. Şimdi değiştirdim. Oh, Ghosty Ghosty. Dur. Uzaylı seçemeyiz. Bize o uzaylı şeyi yakışmaz. Bak. Bize zaten pro aşama var ya. Pro aşama yeşil sayılır. Zaten bu kost diğer kostüm de çok iyi yakışıyordu. Ama videoya başlamadan önce çok kötü başladık. Çünkü uzun zaman bekledik. Aynı imparator gibi çok bekledik. Çünkü onun kostümlere bakıyorum. Hani o kulüpteki kişilere bakıyor. Ben de o sırada kostüm bulmaya çalışıyorum. İmparatorun da kanalına abone olmasını isteriz. İmparator'a abone olun. Böyle zıplamayı deneyelim. Bınk. Çok iyi oldu.
Tamam mı? Abim de
Buradan buradaki şeyi alalım. Bizimkiler hiç toplamamış nedense. Zınk al onu da, al onu bu. Oğlum Spike ben ağzını en sonunda o çok çıldırdım valla. Gale, Gale kaç, Gale, Gale. Evet, bir avcı sana doğru geliyor. Uy, Gale çok zeki. Oğlum seni bir döveceğim Miko. Birisine vurursan iyi olur. Yedik onu. Ha, Miko şimdi ağzına sıçtım ben. Gale yardım et. Ya buradan da Miko'nun ağzına sıçacağız buradan da. Özür dilerim, küfür etmişim. Arkadaşlar bir özür dilemek zorundayım sizin için. Özür dilerim. Çok özür dilerim arkadaşlar. Yanlışlıkla küfür etmişim ben. Şimdi kendimi döveceğim ya. Allah'ım inşallah Kit'in yeşil kostümü gelsin. Mariana Kit'i. Sarı. La, donduralım. Mariana Kit seçebilirsin. Sarı videosunda. Aa.
I'm only here for the trophies.
Bilmiyorum. Yeşil mi? Arkadaşlar Pam çok kötü olur yani bu burada. Grom'da yeşil kostüm olsa çok iyi olur. Varmış. İsterseniz bu kostümü de seçebilirim ama bu mor sayıyorum ben bunu.
Bro bin. Bro. Bakalım uyuyacak mı? Uyusun lütfen. Çünkü çok yeşil bu kostüm. Tamam, uyuyormuş. İyi oldu bu. Sağ olsun. Aha, Lili'yi de öldürdük. İki beleş yük. Şöyle bu arada çok... Ha, yardım istiyor şöyle. Ne istiyorsun? Yardım mı istiyorsun? Kaç bence. Kaç. Ne demek senin arkamdan belki geliyordu. Tamam, bizimkiler. Şöyle birazcık daha korkunç benim için. Korkak direkt öldü zaten Spike'ın. Herkes kit almış bu haritada. Çok tehlikeli. Anam. Anam anam kaç kaç. Bunlar beni çektiği için on bir, oha çok. Orada Lily var. E burada kaybettik. Maalesef Grow'un kostümünü değiştireceğim. Çünkü bu kostüm Ender. Sevmem ben Ender kostümünü. Te- tekrardan tavşan Grove yapalım. Çünkü en sevdiğim bu. Çok, çok tatlı. Artık vakti mi geldi yoksa? Özel silah. Bakalım. Bir de özel silahımın şeyi yoktur. Var. Şimdi işiniz bitti la. Yeşil var kostüm. Yeşil sayılır bu, hem de pembe. Diğer videonun konusuyla birlikte. Burada özel kostüm olarak seçiyorum. Bu son kostüm. Özel kostüm diğer video. Diğer videom pembe olacak. Bu yüzden bunu seçtim. Doldur doldur.
Gel lan gel. Hop geber. Geber kudur kudur kudur. Kudur kudur. Pro seni geberteyim mi? Yoksa seni mi kudurtayım? Hop burada kaçmalıyız. Bunu dolduruyorum böyle. Kurt git.
Divine intervention, anyone?
Git yerimizi belli ederim yoksa. Neyse birisini dolduruyorum. Kurtarıyoruz. Sonra bunun şeyi var. Mocuk. Koş Allah. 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 Üf, şimdi onun işleri bitti. Spike'ı mı dalsam yoksa? Zehirlen. Zehirlen. Oğlum Tick'i nasıl almışsın? on beş yükü var. Normal şekilde Tick'in yine olmadı. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Ve bay bay.